Sevgili İstanbul Kuyumcu Odası esnafları ve meslektaşlarım, aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası Kuyumcu Komitesi esnaf arkadaşlarım ve Kapalı Çarşı Kat Malikleri Yönetim Kurulu'ndaki olan esnaf arkadaşlarım. Öncelikle önümüzdeki olan hafta Kurban Bayramı'nı, herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağlıklı, mutlu nice Kurban Bayramlarına diliyorum. Bildiğiniz üzere inşallah kısmetse Kapalı Çarşı'daki olan tamir tadilat işlerimizin sonuna geldik. Kapalı Çarşı'daki Kat Malikleri Yönetim Kurulu olarak bütün esnaf arkadaşlarımızın göstermiş olduğu teveccühlerden dolayı kendine teşekkür ediyorum. Şu anda Kapalı Çarşımızın en büyük sorunlarından bir tanesi olan Ordu Caddesi'nin kapalı olması ve aynı zamanda otopark sorunumuz. Biliyorsunuz şu anda Kapalı Çarşı'ya gelen müşterilerin çoğu ya Laleli'ye ya da Eminönü arabasını bırakıp yukarıya çıkıyor. Mercan Katlı Otopark'ın açılmasını, Kapalı Çarşı'daki olan Cağaloğlu'ndaki ve Beyazıt'taki Çembertaş'taki kat otoparkları kapandığı için şu andaki gelen müşterideki olan ve VIP arabaların en büyük sıkıntısını çekiyoruz. Biz kendi sayın gerekli olan devlet büyüklerimizin hepsinden ricada bulunduk. Bu hafta Cuma günü de Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Başkanımız kendisi Kapalı Çarşı'yı ziyaret edecek. Bir toplantı yapacağız. Kendisiyle ilgili bu konularla ilgili kendilerine sıkıntılarımızı anlatacağız. İnşallah en kısa zamanda bir çözüm odaklı olarak hareket etmiş olacağız. Müjdeyi de kendilerinden bekliyoruz. Hem devlet tarafından hem belediye tarafından. Gerekli olan inşallah esnafımıza kolaylık sağlanacaktır. İstanbul Kuyumcu Odası olarak da faaliyetlerimiz devam ediyor. En büyük problemimizden bir tanesi altın esaslı muhasebe. Şu anda Maliye Bakanlığımızın çıkarmış oldukları bu taslaklarla torba yasaları içerisinde bizimkini de çok sıkıştırmasını istiyoruz. Kendilerine bizzat izah ettik, konuştuk. Gelir İdaresi Başkanımıza izah ettik. Bütçe Komisyon Başkanlığımıza izah ettik. Meclis Başkanımıza izah ettik. Devletin izah edeceğimiz gerekli olan tüm merceklere hepsini kendilerine söyledik. Şu andaki olan iş Maliye Bakanımızın masasında inşallah müjdeli haberi Maliye Bakanımız açıklama yapacak. Esnafımıza bu müjdeli haberden herkes haberdar olacak. Hayırlı olmasını vesile ediyorum. Ve devam ediyorum. İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumcu Komitesi olarak da ilerlemeler yapıyoruz. Eğitim programlarımız var. Aynı zamanda İstanbul Kuyumcu Odası'nda da var. İstanbul Ticaret Odası'nda da fuarla ilgili ilerlemelerimiz var. İnşallah önümüzdeki dönemde Eylül ayının içerisinde İstanbul Ticaret Odası'nda meclis seçimi var. Hayırlı vesile olmasını diliyorum. Ben tekrardan hem Kurban Bayramı'nı, İslam alemi Kurban Bayramı'nı dünyaya sağlık, mutluluk, başarılar getirmesini diliyorum. Herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlı vesile olmasını diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.